Maide yüz on altı Kırık Meal. Ve izkâle, hatırla o vakti ki buyurmuştu kim? Allahu Allah. Ya İsa, ey İsa, öyle İsa ki İbne Meryem'e, Meryem'in oğlu, e ente sen mi, kulte dedin kime, linnâsi insanlara, ittehizû edinin kimi, ni beni daha, ve ummiye annemi neler edinin, ilaheyni iki ilah, öyle iki ilah ki min dunillahi Allah'tan başka. İsa aleyhisselam kâle dedi, subhaneke böyle bir söz söylemekten seni tenzih ederim. Ma yekunu olmaz, yakışmaz kim için, li benim için, ne en akule söylemem, neyi, ma öyle bir şeyi ki leyse olmadı, kim için, li benim için, nedir olmadı, bi hakkin hak olmadı, in küntü eğer ben olduysam, kultu demiş neyi, hü o sözü, fakad alimte muhakkak sen bilmişsindir, neyi, hü onu, te'lemu çünkü sen bilirsin neyi, ma o şeyi ki nerededir, fi nefsi benim nefsimde, içimdedir, ve la a'lemu ben bilmem neyi, ma o şeyi ki nerededir, fi nefsike senin nefsindedir, zatındadır, inneke muhakkak sen ente ancak sen allamul guyub bütün gizlilikleri hakkıyla bilensin. Ve iz kâlallahu ya İsa ibne Meryem'e e ente kulte linnâsi ittehizûni ve ummiye ilaheyni min dunillahi kâle subhaneke ma yekûnu li en akule ma leyse li bihakkin in kuntu kultuhu fekad alimtehu te'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsike inneke ente allamul guyub. Allah ey Meryem oğlu İsa, insanlara Allah'ı bırakıp da beni ve annemi iki ilah edinin diye sen mi dedin buyurduğu zaman o şöyle dedi: öyle bir söz söylememden seni tenzih ederim. Hakkım olmayan bir şeyi söylemem bana yakışmaz. Hem ben onu söyledimse elbette sen onu bilmişsindir. Çünkü sen benim içimdekini bilirsin, ben ise senin zatında olanı bilemem. Şüphesiz ki bütün gizlilikleri hakkıyla bilen ancak sensin sen.